Leo Junior. Bu küçük kamyon Leo Junior. Merhaba Leo. Peki bu yukarıdaki de ne? <laughs> Gökyüzünden bir koni iniyor. Hem de paraşütle. Max, diğer astronot da fırlatılmaya hazır. Paraşüt açılıyor. Bu harika. Leo, nereye gidiyorsun? Yeni bir araç mı yapmak istiyorsun? Getirdiğim parçalara bir bakalım. Başlayalım mı? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Evet, bu bir uzay aracı. Daha doğrusu bir roket. Leo, rokete yakıt doldurmalıyız. Yoksa onu fırlatamayız. Ayrıca onu fırlatma rampasına götürmemiz için biri bize yardım etmeli. Ne yapsak? Bunlardan hangileri bize yardım edebilir? Haklısın. Yakıt kamyonu ve vinç. Hadi gidelim. Bakın, vinç roketimizi fırlatma rampasına yerleştiriyor. Şimdi rokete yakıt dolduralım.
Astronotlar, hadi binin. Ateşlemeye hazırız. Üç, iki, bir, fırlat! Roketimiz uzaya uçuyor.